Merhaba değerli kardeşlerim, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere kan büyüsü nasıl bozulur bunu anlatacağım. Bu hazırladığımız kağıdı üzerine adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı telefonuna ekran görüntüsü alıp bilgisayardan çıktısını alın. 20-25 gün içinde bu kağıt toprağa gömdükten 20-25 gün içinde her şeyin bozulduğunu göreceksinizdir. Aynı zamanda buraya adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz arkadaşlar. Aynı zamanda ücretsiz bakım yaptırmak isteyen kardeşlerim de bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşabilir. Oradan gelen tüm kardeşlerimize ücretsiz bakımlarını sağlıyoruz. Ama ne yapmamız gerekiyor? Bizi her iki tarafta da takip etmeniz gerekiyor. Bizi takip eden tüm kardeşlerimin bakımlarını ücretsiz olarak Instagram kanalından yapıyorum. Merhaba kardeşlerim, sizlere bugün iğneli büyüyü anlatacağım. İğneli büyü bebekle yapılan bir büyüdür ve karşı tarafı etkisi haline alıp her istediğini yaptırmaya sağlayan bir büyü. Bunu bozmak için bu hazırladığımız kağıda nokta koyduğum yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı telefonla ekran görüntüsü alıp bilgisayar çıktısı alıyorsunuz ve evinizin etrafında bir yere toprağa gömüyorsunuz. Çok basit bir işlem. 15-20 gün içinde olumlu etkilerini göreceksinizdir. Bütün olumsuz etkiler üzerinizden kalkacaktır. Nokta koyduğum yerlere adınızı, doğum tarihi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Ama bunu yapmadan önce bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşıyorsunuz. Sizlere yıldızname bakımı yapıyorum ücretsiz. Bunu herkese yapıyorum. Ercüment Hocam Instagram kanalından mesaj attığınızda sizlere ücretsiz yıldızname bakımınızı yapıp üzerindeki sorun, problemi ortadan kaldırmak için ne gerekiyorsa yardımcı oluyorum arkadaşlar. Ercüment Hocam Instagram kanalı. Tekrar görüşmek üzere. Merhaba değerli kardeşlerim, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere evinizdeki muskaları bulmanızı sağlayacak olan bir işlem yapıyorum. Bu işlem evinizdeki muskaların sizin önünüze çıkarmayı sağlar. Öncelikle bu hazırladığımız kağıdın üzerine adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alın, bilgisayar çıktısını alın ve evinizin etrafında bir yerde toprağa gömün. 20-25 gün içinde dediğiniz gibi muskaların ortaya çıkmasını sağlar. Ve ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak isteyen kardeşlerim bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşabilirler. Ercüment Hocam Instagram kanalına ulaşan herkese ücretsiz bakım yapıyorum. Tek şartımız bizi takip etmeniz kardeşlerim. Bizi takip eden Instagram'da herkese bu bakımı yapıyorum.